Afganların Türkiye'ye, özellikle Van'a gelinceye kadar izledikleri iki tane temelde rota var. Bunlardan bir tanesi Afganistan'ın kuzeyinden gelenlerin özellikle Herat üzerinden Meşhed'e girip İran'dan ve kuzeyde işte Tahran'ı ve oradan da Tebriz üzerinden Türkiye sınırına yaklaşıp ve Türkiye'nin sınır ilçelerinden giriş yapıp Van'a kadar gelinceye kadar yaklaşık üç bin kilometre yol kat ediliyor. Diğer rota ise Kabil'den güneye yöneliyor. Afganistan'ın güneydoğu, güneybatısına gelen göçmenler ki bu Nimruz'a, Nimruz'dan Pakistan'a geçip Pakistan'dan tekrar İran'a geçip oradan Tahran, Tebriz üzerinden yine Türkiye sınırını geçip Van'a gelinceye kadar bu yol rotayı takip edenlerin kat ettiği mesafede yaklaşık dört bin kilometreyi buluyor. Göçmenlerin göç yolculuğunda elbette çok çeşitli sorunlarla karşılaşılıyor. Bunların arasında işte uzun süre yaya yol yürümek, işte özellikle sınır geçişlerinde ki Afganların gerek işte İran'a geçiş, gerekse Pakistan ve tekrar oradan İran'a geçişte ve Türkiye sınırına geçişte sınır bölgelerine tamamen yaya geçiliyor. Ve bu dağlık bölgeler, gerek Nimruz bölgesi gerekse Türkiye-İran sınırındaki geçiş alanları oldukça dağlık ve coğrafyanın göçmenleri zorlayan bir yanı var. Bu önemli bir yaya yol yürümeleri. Yine ülke içerisinde seyahat esnasında da önemli ölçüde yaya yol yürümek durumunda kalınıyor. Yol yürürken işte hastalanma riskleri, çeşitli işte çetelerin saldırılarına uğramaları veyahut da soyulmaları ki bu İran'da göçmenlerin sık sık karşılaştığı bir durum.
Bunun dışında tabii ki soğukla mücadele etmek zorunda kalıyor mevsime göre. Yazın yüksek sıcaklıklarda, örneğin İran'ın işte Afganistan'dan İran'a girişte çöl bölgeleri var. O bölgeleri tamamen çölü geçmiyor ama çölün çevresinde dahi geçseler önemli bir yüksek sıcaklık var burada. Sıcaklıkla mücadele etmek zorunda kalıyor. Kışın ise soğukla mücadele etmek durumunda kalıyorlar. Kışın donarak da hayatını kaybeden çok sayıda göçmene rastlamak mümkün.
Şöyle geç, geç geç, git git şöyle, git git, ileri ileri. Bekle, bekle, hop. Bekle.
Hiçbir göçmen neredeyse bir göçmen kaçakçısından yardım almadan ülkelerinden ayrılıp bu kadar uzun binlerce kilometrelik yolu kat etmeyi göze alamıyor. Mutlaka bir göçmen kaçakçısıyla irtibata geçiyor. Çok az sayıda sadece tek başına çıkıp gelenler var. Bu göçmen kaçakçılığı bir ülkeye has bir şey değil. Kaynak ülkeden işte hedef ülkeye varıncaya kadar aradaki geçiş ülkeleri, yani transit ülkelerde de bir yerel kaçakçılardan yardım almaları gerekiyor. Bu bağlamda Afganistan'daki göçmen kaçakçılarının İran'dakilerle, İran'dakilerinin Türkiye'dekilerle, Türkiye'dekinin Yunanistan'dakilerle bir şekilde kaçakçıların bir bağlantısı var. Göçmenlerin bu göçmen kaçakçılarına ödedikleri paralarda ciddi boyutlarda bir e, para dönüyor. Aslında göçün bir ekonomisi var. E, şimdi e, bizim yapmış olduğumuz yeni bir çalışmada e, Afganistan'dan Van'a kadar gelinceye kadar göçmenlerin ödedikleri paraların içerisinde sadece yüzde onu bin beş yüz doların altında para ödeyerek de şu ana kadar Türkiye'ye gelmiş durumda. yüzde doksanı bin beş yüz doların üzerinde para ödüyor. Büyük bir kısmı aslında e, sosyal medyayı kullanarak da iletişime geçiliyor. Telefonlar var yanlarında, telefon e, ve e, telefon üzerinde e, TikTok'tur, işte Facebook'tur, Twitter'dır, WhatsApp gibi çeşitli e, e, sosyal medya ağlarını yoğun olarak kullanılıyor. Hatta bunların bir kısmının işte e, seyahat edecekleri güzergahlarla ilgili bilgileri de yine e, internet kullanarak da yerel e, işte hizmet aldıkları göçmen kaçakçılarının sunduğu internet o, altyapısını da kullanarak da e, seyahatlerine devam ediyor.
Yukarıdan bu noktayı koşturuyor zaten ama maddi işlerle uğraşıyor. Hani idare
Sağ, şöyle.
Türkiye'ye giriş yapan, yani Türkiye'de yakalanan daha doğrusu göçmen sayısında son yıl aylarda ciddi bir azalmanın olduğu aşikar. E, girişler de azaldı. E, bunda birçok faktör etkili oluyor. En önemlisi sınırda alınan önlemler ki gerçekten şu an Türkiye-İran sınırında göçmenlerin yoğun olarak geçmiş, geçiş yaptığı e, güzergahlar üzerinde, hatlar üzerinde yoğun bir e, sınırı koruma çabasının olduğunu görüyoruz. İşte bunlar e, devam eden duvar ve inşaatı var. İşte hendek, tel örgüler, işte diğer elektrooptik kuleler, işte termal kameralar veyahut da İHA'larla sınırın gözetlenmesi gibi ve bunun yanı sıra işte ciddi bir güvenlik personelinin sınıra yığılmış olması sınır geçişlerini ciddi oranda azalttı. Tek başına tabii ki bu alınan önlemler sınırdaki göçmen geçişini azaltmadı. Aslında bir taraftan da Türkiye'nin son beş altı aydır işte sınır dışı işlemlerinin hızlandırılmış olmasının da çok ciddi etkisi var. Geçen yıl yüz yirmi bin civarında göçmen sınır dışı edildi. Bu ciddi bir rakam aslında. Tüm Avrupa'da geçen yıl sınır dışı edilen göçmen sayısı yaklaşık elli beş bin civarındayken biz tek başımıza yüz yirmi bin civarında göçmeni sınır dışı etmişiz ki bu, bu yılda devam ediyor aynı şekilde sınır dışı işlemleri. Kaldı ki sadece sınır bölgelerinde yakalananlar veyahut da yol güzergahlarında işte bir şekilde yakalanan göçmenler sınır dışı edilmiyor. Kaçak olarak Türkiye'ye daha önce girmiş ve bir şekilde farklı sektörlerde çalışan, başta İstanbul olmak üzere kişiler de tespit edildiğinde bunlar sınır dışı ediliyor.